Ahzab otuz beş, İşarı olsa otuz altı, Nisa elli dokuz, sen bu ayeti niçin görmüyorsun? Kur'an ayetlerini kavga etmeyin birbirinde. Fırkalar bu yüzden çıktı. Fırkalar, mes, fırkalar, tartışmalar, kavgalar, gürültüler, Kur'an'ı cımbızlama. Allah Resulü'nü din, öndersiz, seroksuz bir din de olmaz. Adam diyor ki hocam Kur'an tek yeter. E kim Kur'an'ı açıklayacak? Arapça çok zengin dildir. Herkes kendi kafasına göre açıklarsa işin içinden çıkamayız. Ha bugün kanun çıkarmazsa mecliste, anayasa bazı kapalı şeyler var. Herkes işin içinden çıkamaz, karma karışık bir durum olur. O yüzden Allah Kur'an'da bu şekilde söylemiş bize. Bir edebi metin bütünsel okunursa anlaşılır. Türkçe dil bilgisini iyi bilmezsen, Türkçe kelimenin hazinen eksik olsa, Türkçe okuma parçasını, edebi metini, paragrafı anlayamazsın. Bre gafil, dokuz tane ayette diyor ki Kur'an'ı Arapça indirdim. Artık Yüce Allah parantez içinde Arapçanın bir kurallarını bilin. E zaten bunu önceden söylemişler artık. Halk biliyor yani. Buradan İstanbul'u var olduğunu biliyorsak söylemek gerekmez. Amerika denen bir yer vardır artık. Şahit gerekmez. Görüyoruz, duyuyoruz, işliyoruz, biliyoruz yani. O yüzden de edebi metin bütünsellik anlaşılır. Yani yardımcı kaynak kitap okursak Kur'an anlaşılır. Diyecek ben meal sıkıntı veriyor ha. Çünkü Arapça on iki milyon üç bin tane kelimesi var. Her kelimenin yüzden bine kadar manası var. Mekke'de inen ayetler var. Medine'de inen ayetler var. Cümlenin akışı var. Konu bütünlüğü var. Yarısı bilim, yarısı ilim. Esbab-ı nüzul ayet niçin indi? Hadis, Efendimiz bu konu hakkında ne hadis söylemiş? Sünnette nasıl yaşamış? Hadis söz söz sünnet yaşantıdır. Kur'an anayasadır. E sahabeler nasıl amel etti? Hangi hallerde iki doğru var? Bir örnek vereyim. İki tane sahabe geliyor Hazreti Muhammed'in yanına. Aleyhisselam, ya Resulallah, hangimiz Kur'an'ı doğru okuduk? Dedem Hazreti Ömer, iki, de, iki dedem var. Bir Hazreti Muhammed, iki Hazreti Ömer. Bir tanesi dedi ki ben bu şekilde okudum. İbn Mesud, Abla İbn Mesud sahabenin müçtehitlerinden dedi ki ya Resulallah ben de bu şekilde okuyorum. Efendimiz dedi ikinizin de Kur'an okuyuşu doğrudur. Bazen bir sorunun beş tane farklı cevabı olur ha. Bak bazen bir örnek vereceğim. Enbiya altmış dokuz. Kul ya naru. Dedi ki Allah ey ateş. Kuni ol. Berden serin. Selamen esenlik. Allah İbrahim. Allah İbrahim. İbrahim'e İbrahim üzerine. Ey ateş. İbrahim'e selam ve selamet ol. Bu ayetin meali. Bunun tefsire de ihtiyacı var. Dört türlü tefsir var. Bu sorunun dört tane doğru cevabı var. İstediğini alabilirsiniz. Bazen bir işlemin beş tane farklı formülü, beş tane farklı cevabı olur. Farklı tarzda mezhep gibi, mezhepler din değil. İçtihattır, yorumdur. Hatta mezhep imamlarımız diyorlar ki konu dağıtmayacağım. Eğer bizim içtihatlarımız Kur'an'a, anayasaya, iki, hadise, üç, bizim tüzüklerimize, içtihatlarımıza aykırı olursa onları almayın diyor. Çünkü mutlak doğru Kur'an ve sünnettir. Hazreti Ali ne diyor? Hakkı insanlara bilemezsiniz. Hakkı bilin, söyleyeni tanırsınız diyor. Biz doğru yanlışı Kur'an ve sünnete öğreniyoruz zaten. Dağıtmayacağım konumuzu, geliyoruz. Bir, ateş suya, odun balığa döndü.
Bu nerede geçiyor? Tevrat'ta geçiyor. İsrail kaynaklıdır. Gerçek Tevrat, Zebur, İncil haktır. Kur'an zaten söylüyor. On tane yakın ayet var, söylemeye gerekmez. Bakara yüz otuz altı, Ali İmran yetmiş sekiz, Maide suresinde geçen ayetlerde. Şimdi Tevrat'ın tümü hak, gerçek ama şu an gerçek Tevrat piyasada yok. Şu anda çelişkilidir böyle hepsi, çelişkili şekilde. Şimdi Kur'an diyor ki size ve bize indirilene iman ettik. Demek Tevrat, Zebur, İncil gerçeği yok. Değiştirilmiş ama ama tek tük değişmemiş ayetleri olabilir. Kur'an'da bu Allah bunu söylüyor. Tevrat'ta diyor ki İbrahim'in ateşi suya, odunu balığa döndü. Bu olay nerede yaşandı? Biz Urfa diye biliyoruz değil mi? Şanlıurfa Balıklı Göl. İkinci yorum. Ateş gül bahçesine döndü. Bu durum nerede yaşanmış? Irak Ninova'da. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın ilk dini anlatış yeri Irak Ninova'dır. Üç yerde İbrahim Aleyhisselam tebliğini ağır yaptı. Bir, Irak Ninova. İki, Musul. Üç, Mekke'de yaptı. Kur'an söylüyor, işari olarak yer söylemez. İlk tebliğ yeri ateşe atılma o musbet anı Irak Ninova tarihçiler söylüyorlar. İki, İbrahim dedi ki Rabbime hicret edeceğim. Nereye hicrete gitti? Kaynaklar diyor Mısır'a gitti. Üçüncü yeri Mekke'ye gitti, Kabe'nin yanına gitti. İlk Hazreti İbrahim'e kim inandı? Amcası oğlu Lut Aleyhisselam inandı. Bir peygamber bir peygambere iman etti. Üçüncü yorum nedir? Ateş gül bahçesine döndü. Irak Ninova'da yaşandı bu. Üçüncü yorum ateş, hani halk arasında bir deyim var. Ocağıma ateş düştü. Kavga, bela, kan davaları, cinayet. Allah muhafaza, Allah cümlemizden uzak tutsun. Biz kimsenin başına gelmesini istemiyoruz. İbrahim'in başına büyük bir bela geldi. Artık nasıl gibi bir bela Allah Kur'an'da belirtmiyor. Kaynaklarda bakarsınız görebilirsiniz. Allah belaya dedi serin ol ey bela. İbrahim'e hafif ol. Hadi bela biraz sakinleşti, ortalık sakinleşti, kavga sakinleşti. En son selamet, selamete erdi İbrahim Aleyhisselam o büyük beladan kurtuldu. Dördüncü yorum. Ateş. Hani Hazreti Muhammed Aleyhisselam vefat etmeden Hazreti Ayşe annemiz söylüyor. Hazreti Muhammed'in vücudu vefat etmeden bir müddet önce bir kalorifer kazanı gibi kaynıyormuş. Berbat. Ya Resulallah sen alemlere göndermişsin. E Efendimiz dedi ki ben de çekmeyeyim kim çeksin? Ben insanların önderiyim. Ben çekeceğim ki insanlar kalkıp diyecek Hazreti Muhammed Aleyhisselam çekmedi ben mi çekeceğim? Örnek olsun diye. Ümmetin acısını çekiyor ha. Hastalık, hani hastalık olduğu zaman ne olur? Islak bir mendil bırakır başa, ateş düştü. Ateş serinledi. En son selamete erdi. İbrahim Aleyhisselam o büyük hastalıktan kurtuldu. Bak bazen bir ayetin dört tane farklı tefsiri de olabilir ha. Yani Kur'an e, her şeyi açıkça da belirtmez ha. Hazreti Muhammed'e gönderir. Ey Muhammed açıkla. Zenginliktir yani. Arapça bir kelimenin bin tane manası var. Her dönemde Kur'an'ın orijinali kalır. Allah onu koruyor kıyamet sabahına kadar. Ama Kur'an'ın yorumu, içtihadı müçtehitler yapabilir. Biz kendi kafamıza göre yaparsak sıkıntı çoğalır. Çünkü ne için?
Onun da bazı merhaleleri var. Allah ayette ne diyor? Maide suresinde. İşi eline bırakın diyor. İş elinde olur. Şimdi siz kendi kafanıza göre hasta olan bir insana ilaç verirseniz onun ölümüne sebep olursunuz. Değil mi? Efendimiz Aleyhisselam döneminde hastalar geliyor, Resulallah ne yapar? Efendimiz diyor ki gidin tedavi olun diyor. O da bir kaderdir. Bir gün Hazreti Ömer dedem Suriye'nin başkenti Şam'a doğru bir kale, Müslümanlar bir kaleyi zapt etti savaşta. Kalenin içine veba hastalığı girdi. Veba hastalığı. Neyse komutanlar tartışıyorlar. Girelim mi girmeyelim, veba hastalığı var. Hazreti Muhammed Aleyhisselam diyor ki veba bir yere girerse taun veba hastalığı, oraya girmeyin. Giren de çıkmasın. E, savaştır, Allah'ın dinidir. Allah'ın dini mi üstün, sağlık mı üstün? Gidip geliyorlar, tartışıyorlar. Hazreti Ömer'i çağırıyorlar buraya. Diyor ya Ömer diyor sen mutlak müçtehitsin. Sen muhaddessin. Allah Resulü Efendimiz seni çok övmüş. Sen bir delilsin yani ya. Mutlak müçtehit Hazreti Ömer. Ya Ömer ne yapalım? Hazreti Ömer diyor ki buldum diyor. Girmeyin. Ya Ömer diyor, bir komutan diyor Ubeydullah. Bir sahabe, komutan bir sahabe diyor. Savaş sanatını bilen sahabe Ubeydullah bin Cerrah kim diyor? Ya Ömer diyor, siz Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsunuz? Hayır. Allah'ın bir kaderinden bir de kaderine kaçıyorum. Hastalık da bir kaderdir, bir sonuçtur. Beladır, imtihandır ama tedbir almak da sünnettir. Allah'ın bir kaderinden tedbir kaderine sığınıyorum. Allah dememiş mi Kur'an'da tedbir alın? Efendimiz sünnetinde, evet. Öyleyse girmeyeceğiz buraya. Sakinleşsin ondan sonra. Yani bizim dinimiz hem ilimdir, hem bilimdir, hem edeptir, hem terbiye, hem ahlak, hem kadın hakkı, hem hayvan hakkı, hem insan hakkı. Gavurların hakkı bile Kur'an'da var. Yahudilerin hakkı var. Hatta Yahudiler aralarında kavga ediyorlar. Kabile. Bazı Yahudi kabileleri tartışıyorlar. Diyorlar ki Hazreti Muhammed Muhammed Emin'dir. Bize hakemlik yapsın, bize Tevrat'a hüküm versin. Bu Kur'an'a bile girmiş ya. Kur'an'a bile girmiş bu ayet. Yani Kur'an insanlığın kitabıdır. Teslim olan Allah'a tek ilah ve Rab. Kur'an'ı anayasa. Bütün izim ideolojiye la hayır. Hiçbir ilah, hiçbir anayasa, hiçbir kanun tanımayanlar masada sözleşme imzalıyor Yüce Allah'la. Hazreti Muhammed de sınıf başkanımız, önderimizdir, Müslüman oluyor. Teslim olduk, e Allah bizi denemek istiyor. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Mülk suresine geçiyor. O ki yani Allah ki zamir, bizi zamir. Hayatı ve ölümü yaptı sizin sınamak için. Yani hanginiz daha güzel amel yapıyor? Hayırda ve sabırda yarıştı misali gibi. Bu şekilde diyorum. İşte bu yüzden Yüce Allah Azze ve Celle ne yaptı? Bu şekilde ayetlerini indirdi. Bize düşen de bu ayetleri okumak, anlamak, yaşamak, anlatmak. Mümin Kur'an'ı yaşayandır. Sözleşme imzaladınız. Hazreti Muhammed tek önder, tek serok kıyamet sabahına kadar. Alimlerimiz de müçtehittir. Hadiste olmayanları onlara soracaksınız. Sözleşme imzaladınız. Sahaya iniyorsunuz, mümin oluyorsunuz. Mümin, mümin. Kur'an'ı yaşayan. Yani Müslüman artı mümin eşittir, karne verilen. Karne de bizim kaderimizdir, kaderimiz. İkra kitabek.
Kefa bi nefsike yevme aleyke hasiba. Kitabının yani amel defterini oku. Sana hesap görecek olarak nefsin yeter. Ondan önce de bir ayet geçiyor. İsra on üç. İsra on üçte amel var, amel. Herkesin kuşunu mecazi olarak söylüyorum ha. Milik yan göğü değil ha. Herkesin kader, herkesin iradesini, tayrını, kuşunu, amellerini kendi boynuna doladı. Kıyamet günde amel defterlerinizde yaptıklarınızı göreceksiniz. Ne eksik var, ne fazla var. Siz ne yaparsınız? Apoizmi, Kemalizmi, demokrasi, laikliği, sosyalizmi, komünizmin büyümesi için, yeşermesi için, kalkınması için yapacağınız her maddi ve manevi çaba Allah muhafaza bizi Yüce Allah'la Yüce Allah'ın huzurunda karşı karşıya getirir kıyamet günü. İbrahim Aleyhisselam ne dedi? Ben sizin putlarınızdan uzağım, beriyim. Aramızda bir düşmanlık vardır. Sevmeyeceğiz sahte sanatları, şeyleri ama sövmeye de hakkımız yok. Kötü söz, laf sövmeye de hakkımız yok. Kur'an ahlaktır ayrıyeten. Mümtehine Suresi sekizinci ayet Yüce Allah ne diyor? Dininize sökmeyen, malınıza, canınıza kastetmeyen Müslüman olmasalar bile iyilik ve adaleti Yüce Allah yasaklamaz. Kur'an'da insan hakları beyannamesi de var. İlk Hazreti Muhammed açılımını yaptı. Medine Anlaşması, vesikası, sözleşmesi kırk yedi, kırk dokuz, elli maddelik. Yani Kur'an bize yeter. Allah Resulü Hazreti Muhammed bize yeter. Büyük alimlerimiz Allah hepsinden razı olsun. İsmi cismi ben reklam yapmak istemiyorum. Gerek selef, gerek halef, gerek tasavvuf alimlerimizden. Onlar da bize Kur'an ve sünneti bir şekilde nebze açıkladılar. Biz o şekilde yol alacağız. Alimlerin her dediği alınmaz, her dediği de atılmaz. Çünkü mutlak doğru Kur'an ve Hazreti Muhammed'in vahiy ile getirdiği şeylerdir. Ha. Onlarda yanlış olmaz. Çünkü Allah izin vermiyor. Ha. Hatta bir gün Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bir sahabe soru soruyor. Ya Resulallah diyor, ben Allah yolunda şehit olursam ne olur? Efendimiz diyor ki senin bütün amellerin, bozuk amellerin silinir, kurtulursun, sorgusuz sualsiz cennet. Cebrail Aleyhisselam diyor, ya Muhammed diyor sen, Müslüm'ün hadisine geçiyor. Bir şey demeyi unuttun. Hadis söylüyor da Kur'an'dan bir şey okumuyor, hadis söylüyor. Kur'an'ı yorumluyor. Cebrail Aleyhisselam diyor, ya Muhammed kul hakkı hariç. Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Falan kesi çağırın bakalım, ben kul hakkı demeyi unuttum. Kul hakkı hariç diyor. Yani Peygamberimiz yanlış yapmak istese bile Allah buna müsaade etmez. Fikri, düşüncevi olarak Kur'an dışına çıkamaz. Çıkamaz. İzin yoktur. Hakka kırk dörtten kırk yediye kadar okuyabilirsiniz. O yaptığı takdirde onu şah damarından yakalayıp yok ediveririm. Kimse Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı benim elimden kurtaramaz diyor Allah. Allah el-gayyurdur. İmrenme, kıskanılma en çok güzellik ona layık.
Yani mutlak izzet Allah'ındır. Bugün Avrupa'ya uyuyoruz. Biliyorsun ne için? Aşağılık kompleksinden dolayı abi. Kendimize eziklik, burukluk, bir zayıflık hissediyoruz. Medine'de bununla alakalı Nisa suresinde bir ayet iniyor. yüz on dokuz yüz yirmilerde geçiyor, yüz on dört, yüz on beşlerde geçiyor. Tam yeni aklıma gelmiyor yüz on dört, yüz yirmilerde. Bir tane sahabe var. Kafirlere, Allah'ın dinine düşman olanlara imreniyor. Yani gidip zengin kıyafet giyerek itibar, şöhret, şan, şeref arıyor. Allah ayet indiriyor diyor, İzzet tümüyle Allah'ındır, siz ne yapıyorsunuz diyor. Ben yarattım diyor. İnsanda izzet aramayın, aramayın. Mutlak izzet Allah'ındır. Ama münafıkın. Münafıklar suresi sekizinci ayette Yüce Allah ne diyor? İzzet benimdir ama parantez açıyor. Ben onu peygamberlere, resullere ve müminlere hediye ederim onu. Mutlak hüküm Allah'ındır ama Kur'an'a aykırı olmayacak. Efendimiz hadiste içtihat yapmış. Sahabe de tüzükle içtihat yapmış. Sahabe de farklı şekilde kadın ve alimlerimiz de fetva vererek Kur'an günümüze kadar bu şekilde ulaşmış. Yani Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'ı kıyamet sabahına kadar koruyor. Hiçbir çelişki yok. Allah ona müsaade etmez. Korkma, Allah tek koruyor onu. Hatta Hazreti Muhammed diyor ki kıyamet suresinin başlarında diyor Kur'an'ı ezberlemek için kendini kadar sıkma diyor. Sen diyor Kur'an'ı ben koruyorum diyor. Onu derlemek, toplamak Allah diyor bana ait. Ben onu koruyorum diyor. Bir yüz sekiz dokuzuncu ayet diyor. İnna nahnu nezzelne zikre ve inne lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik, Allah diyor ben koruyacağım onu diyor. Allah kendisi koruyor onu. Bir şekilde koruyor yani. Melekler Allah'ın emrindedirler. Neticede şeytan yok. Kainat gökten yönetilir. Kainatın başkenti göktür. Ha. Merkez göktür merkez. Şimdi Diyarbakır'ın merkezi neresidir? Sur. Asıl şehir. İstanbul'un neresidir? Fatih semti değil mi? Surlar çevrili alan. Kainatın başkenti göktür. Kainat gökten yönetilir. Allah gökte değil. Allah mekandan yönden münezzehtir. İdrak edilmez bir el batındır. İdrak edilemediği için yücedir. Ulaşılamadığı için aşk oluyoruz ona. Gözün önünde olsa aşk denen bir şey oluşmaz. Ulaşılamaz.